Şimdi müfredata takılan bir hayalin haberini getireceğiz ekrana. 20 yaşındaki genç bir kızın yıllardır hayalini kurduğu bölüme aniden alınan bir kararla girememesinin haberini.
Tepeden tırnağa aşığım sana. Gerçekten çok üzüldüm. Ama sen hiç korkma aşk.
Adı Ümran Sevinç, daha 20 yaşında. Başına gelen talihsizliğin hikayesi en az sesi kadar yakıcı ve dokunaklı.
Götür beni gittiğin yere.
Ümran görme engelli, yani gönül gözüyle görenlerden. Müzik onu hayatta tutan en güçlü bağ. Ümran'ın tek hayali oldu ömrü boyunca bir konservatuvara gidebilmek. Bu hayali için azmetti. Önce ilköğretim okulu ve liseyi hem de engelli olmayan arkadaşlarından daha da iyi bir puanla bitirdi. Sonra da üniversite sınavına girdi. Aldığı LGS puanı konservatuvarın yetenek sınavına girmek için yeterliydi. Ancak o puanla Ege Üniversitesi'ne koştuğunda inanılmaz bir yanıtla karşılaştı.
İlk görme engelli okuyan ben olmayacağım için hani beni rahatlıkla alırlar diye düşündüm. Orada bir görevli varmış, ona sordu. Kuruldan kesinlikle böyle bir yazı geldi dedi. Kesinlikle anlamıyor dedi görme engelliler.
Bugüne kadar onlarca engelli öğrenci yetiştiren üniversite ani bir kararla kapılarını onlara kapatmıştı. Nedeni ise YÖK'ün bir uyarısıydı. YÖK, üniversite yönetiminden engelli öğrenciler için altyapı koşullarını iyileştirmesini istemiş, okulun yönetim kurulu da o koşulları düzeltene kadar engelli öğrenci alımını durdurmuştu.
Ben mesela hani müzik dersini bir kenara bırak, matematik derslerinden geçmiş bir insanım dedim. Hani yani sonuçta lisedeki öğretmenlerim de benim kabartma yazıyı bilmiyordu. Onlar da yani bir şekilde geçtim dedim. Yani konservatuvarı da aynı şekilde okuyacağım dedim.
Ümran yıkıldı. Çünkü koşulları farklı bir ildeki konservatuvara gitmek için yetersiz. Üniversite yönetiminin bulduğu çözüm onun 20 yılda büyüttüğü hayallerini yerle bir etti.
Kesinlikle bekleyeceğim çünkü başka çarem yok benim, biliyor musunuz?
Şimdi elinde gitarı, düşlerinde gördüğü okulun önünde birilerinin kendisine yardım eli uzatmasını bekliyor. Hayallerini gerçek kılmak için.